Hepinize selam arkadaşlar, ben Ender Bird. Bugün sizlerle birlikte e, karşıya yeni taşınan bir banka vardı. O bankayı soyacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, banka soyacağız. Burada chestler var, bakın görüyorsunuz. Hepsi boş arkadaşlar. Onları dolduracağız. Elimde tabancam var. Bu tabancayla o bankayı soyacağız arkadaşlar. Kapıyı açalım ve helikopterle gideceğiz. Ve kapatalım. Şöyle bankayı göstereyim size. Altından yapmışlar. Ben oradan intikamımı alacağım. Tek başımaydım, geldi de beni dövmeye ya. Çok yakışıyor onlara. Uç. Nasıl bankacı bunlar ya? İnelim. Helikopter kalsın. Aşağıya bunu bir soyalım da. Abi Allah için yapma abi. Abi. Ben sizden öcümü alacağım demiştim değil mi? Abi ne yapıyorsun abi? Abi Allah için abi. Sen kaçındın. Bekle. Çok kaşınmıştı. Umarım kasa orada. Bakalım. Hmm, gizli yer yapmışlar. Vay canına. Kasa sanırım bu. Yanamıyorum. Hadi açalım. Çok ağırmış. Nasıl açacağım? Bir yöntem bulmam lazım. Açıldı. Aha, chest var. Kapı kapandı bu arada. Bakalım. Ya bunlar fakirmiş ya. Ama bayağı varmış ya. Fakir demek ne lan, bir dakika. Diamondları görünce gözüm açıldı. Yok yok. İntikamımı aldım abi ben o banka kasiyerinden. Ben o kasiyerden intikamımı alacaktım. Aldım. Kaşınıyordu. Boşuna demedim kaşınıyor diye. Emerald'lar, iron'lar, gold'lar, diamond'lar. Nasıl açacağız? Şöyle gelsem. Açıldı. Koş koş koş. Kendi kendine kapanıyor. Şöyle geçelim.
Video mu çekiyor?
Evet arkadaşlar, bankayı çok güzel soyduk yalnız. İntikamımı aldım.
Sen bu tüpün altına kal. Pencereye doğru çevir.
Ee, hadi çıkalım.
Ya ekmek kırıntısı yapıyor. Şimdi onları yere mi dökeceğim böyle?
Şurayı bir kıralım.
Şu paketi çek kenara.
Uzun sürecek. Ya da kırılmıyor lan orası.
Ben yemekten sonra sen de fırlatacağım.
Şurayı kıralım biz. Gel buraya kapı gel.
Pencereye doğru çevir.
Tamam. Kapıyı şuraya koyalım. Açalım. Tamam. Evet. Bankayı soyduk. Ben eve gideyim. Arkadaşlar daha soygunlar yapacağım. Bu bir şey değildi.
Git aç. Pencereye doğru çevir kız seni.
Daha soygunlar yapacağım. Ee, daha çok soygun videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya iki like atın arkadaşlar. Neden iki derseniz? Hiç abone yok. O kadar emek veriyorum. Abone olmuyorsunuz. Bu ikinci videom kanaldaki. Powerbird ile videoların gelmesini de istiyorsanız like artı abone arkadaşlar. Burada binebiliyor muyum lan helikopter?
Mesela durdur videoyu.
Binelim. Tamam, binebiliyoruz.
Durdurdun mu? Durdur git.
Ee, arkadaşlar ee, e, bir işim çıkmıştı. Ee, onu şey yaptım arkadaşlar. Bu arada burada M S helikopter gelmiş lan. M S mi? Uç. Kardeşim helikopter. Uçurması biraz zor ya. Arkadaşlar şöyle indireyim. Oo. Dur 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 dur. Tamam indi. Bu burada kalsın, yedek olur. Ha bu rengi neden mor? Mor helikopterimiz, bir de turuncu helikopterimiz. Arkadaşlar helikopterimizi. Güzel güzel. Yedek olsun o. Kaplumbağa gördüm. Evet arkadaşlar şimdi çaldıklarımızı bir kasaya koyalım. Yani chest'imize. Şöyle emerald ve gold'ları koyacağım. Şöyle koyalım. Aa, iron'ları demeyi unuttum. Iron bayağı varmış tamam ya. Ama en çok diamond var fark ettiyseniz. Hmm, tamam. Şöyle ee, bana e, bir üç dört diamond yeter. Tamam. Şuraya koyalım. Sonra şöyle yapsam. Şunu şuraya koyayım. Şunu şöyle. Tamam. yirmi dört tane alayım ben. Şimdi Ben videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir işim vardı, onu yaptım, geldim. Ee, şimdi ben bir bankaya gideceğim. Ee, polis var mı diye bir gideyim bakayım. Çatıya ineceğim. Helikopterle gideyim. Çünkü bana o bankanın kasası lazım da. Kasasındaki sandığı alacağım. Sandık lazım. Banka nerede lan? Ay oyun kastı. Şura. Şimdi şöyle tamam vurduk. İndirsem çatıya. Evet. Hayır. Sanırım inemeyeceğim. İnemedik. Evet. Canımız dört kaldı. Bir bakalım. Burada biri var. Hey sen. Ne oldu lan? İndirmiyorum, bak buraya. Ne yapıyorsun lan? İçeride biri var mı? Sana ne? Bana İçeride kaç kişi olduğunu söyle. Yoksa işini bitiririm. İçeride üç kişi var abi. Abi yapma abi. Demek içeride üç kişi var. İçeride üç kişi yoksa senin işini bitiririm. Sen. Hey, içeri biri girdi. Ha, içeride üç kişi yokmuş. Yalan söylemiş. Sen. Bana hemen patronunun nerede olduğunu söyle. Patronun burada değil. Abi sıkma abi. Abi yapma abi. Patronun nerede? Abi burada değil abi. Abi. Nerede dedim sana? Ne oldu? Korkuyor musun? He? Patronun nerede? Bilmiyorum.
Son kez soruyorum. Bilmiyorum. Evet. Sıra sende. Ey sen. Patronun nerede? Sana ne lan? Sana bu bankayı kolay kolay verir mi sandın? Evet vereceksin. Yoksa seni öldürürüm. Öldüremeyeceksin. Çünkü ben çok güçlüyüm. Azimliyim. Bunu sen istedin. Ne diyordun? Abi Allah rızası için abi.
Kalk nefes alalım.
Ne diyordun? Dedim e, ben çok korkan, bana vurma, bana vurma. Korkak mıydın sen? Hadi bak aşağıya in. Her şey yok, hiçbir şey yok. Yemin ederim aşağıya bak istersen. Bakmazsam ne olur? E, bakmazsan sen beni öldürürsün. Bakarsan ben polis çağırırım. Artık çağıramayacaksın. Demek aşağıda hiçbir şey yok. O zaman kasa da gitmiştir. Kasayı da almışlardır aşağıdan. Sandıklar falan her şey gitmiştir. Of. Plan iptal oldu. Şu atı da keseyim bari. Akşama belki yemek çıkar. Oh boşver. Bende yirmi dört tane blok var. Şunları çevirelim. Soygunu yaptık da. Acaba yemeği alırlar mı diye korkuyorum. Acaba alırlar mı? Ben eve gideyim bari. Of. Dondu oyun.
Evet.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar video bitti. Oyundan çıktı. Bir dakika çıkmadım çıkmadım. Ne oluyor lan oyuna? Ne oluyor oyuna ya? Şuraya indireyim.
Hı. Şimdi kaç? Daha bir tane mi dolma?
Koyalım şuraya eşyalarımızı.
Yastıkla işte.
Yok anne.
Evet arkadaşlar, itemları bırakın. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.